Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'de özellikle e, hafta sonu e, göreve geldikten sonra sadece bir Başakşehir mağlubiyeti var değil mi e, İsmail Hoca'nın? E, çok ciddi anlamda bir yükselişten ve tribünlerin dolu olduğu ve de e, Ali Koç'un da bir şekilde elini rahatlatan bir süreci yaşatan bir isim var İsmail Kartal ve de Karagümrük karşılaşmasında özellikle e, alınan beraberlikten daha ziyade son beş dakikada e, o kırk bin taraftarın çok ciddi bir şekilde hissedilir bir e, takımın oynadığı e, futbolu protesto eden, dolayısıyla bu anlamda teknik direktörü de protesto eden ya da etmemiş olsa bile etmemiş olsa bile e, bu sezonda geldiği andan itibaren yaptığı işler itibariyle e, son karşılaşmasının olduğu belli olan bir e, İsmail Kartal figürü varken bu protestoyu nasıl değerlendirmek lazım?
Sanki yani Fenerbahçeli arkadaşlardan dinlediğim kadarıyla oradaki özellikle iki oyuncuya yönelik aslında, yani takıma değil de e, biri Sosa yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Yani onlara yönelik, onların e, geri pas yapmalarına yönelik bir tepki. Yani o anlık bir tepki olmayabilir. Belki üç yılın birikiminin bir tepkisi olabilir.
Mert Hakan için transfer açıklaması. Son haftaların çıkış gösteren ve yaptığı asistlerle galibiyetlerde büyük pay sahibi olan Mert Hakan Yandaş hakkında transfer iddiaları gündeme gelmeye başladı. Son olarak adı C S K A Moskova ile anılan Mert Hakan'ın transferiyle ilgili en net açıklamayı menajeri Erkan Afacan yaptı. Afacan, açıklamalarda şunları söyledi. Son günlerde Mert Hakan hakkında basında birçok transfer iddiası gündeme gelmeye başladı. Evet, Rusya'dan bir ilgi olduğu doğru ancak sadece Rusya'dan değil, İtalya ve Almanya'dan da ciddi talipler var. Mert Hakan'ın iki yıl daha Fenerbahçe ile sözleşmesi var. Transfer için karar merci Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve yönetimidir. Mert'in şu anki düşüncesi Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermesi. O tamamen futboluna ve kulübe odaklı çalışmalarını sürdürüyor. Transferiyle alakalı tüm kararı Fenerbahçe yönetimine bırakmıştır. Çünkü Fenerbahçe'ye transfer olurken büyük özveride bulunan Başkan Ali Koç'tu, dedi. Öte yandan Yusuf Yazıcı'nın kiralık olarak formasını giydiği Rusya Ligi takımlarından C S K A Moskova, Mert Hakan Yandaş için Fenerbahçe ile görüştü. beş milyon euroyu gözden çıkardığı öğrenilen C S K A, Fenerbahçe'den gelecek yanıta göre transfer çalışmalarına devam edecek. Bu sezon Fenerbahçe'de otuz iki maça çıkan Mert Hakan Yandaş, iki gol ve sekiz asiste imza attı. Milli Yıldız yaptığı sekiz asistle son dört sezonun asist rekorunu kırdı. Atletico Madrid'den Sarı Lacivertlilerin yıldızı Crespo'ya on beş milyon euro.
Fenerbahçe'nin parlayan yıldızı Miguel Crespo ile ilgili transfer iddiaları gelmeye devam ediyor. Yaklaşık altı aydır Portekizli yıldızı çok yakından takip eden Atletico Madrid'in ilgisi de giderek büyüyor. İspanya'da yayın yapan birçok medya organı Atletico'nun kısa süre içinde Fenerbahçe'ye resmi teklif yapacağını belirtiyor. Teknik direktör Diego Simeone'nin Miguel Crespo'yu çok beğendiği ve İspanyol devinin yapacağı teklifin on beş milyon euro olacağı da iddialar arasında. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç daha önce yaptığı bir açıklamada Crespo için devre arasında çok ciddi bir teklif aldıklarını ve yıldız futbolcuyu satıp satmama konusunda ikilem yaşadıklarını belirtmişti. Yeni sezonda kuracağı iddialı kadro için kaynak yaratmak zorunda olan Sarı Lacivertli yönetimin Crespo için gelecek on beş milyon euroluk bir teklifi geri çevirmesinin çok zor olacağı ifade ediliyor. Fenerbahçe sezon başında Estoril'den transfer ettiği Portekizli futbolcu için sadece bir nokta beş milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Fenerbahçe'den stoper bombası. Fenerbahçe'de transfer planı büyük ölçüde belli oldu. Eksik bölgelere yapılacak takviyelerle iddialı bir kadro kurmayı amaçlayan yönetim elini çabuk tutacak. Geçmiş dönemlerde olduğu gibi geç kararlar vermek istemeyen Sarı Lacivertli kurmaylar hamlelerini erken yapacak. Önceliği forvete verecek olan Kanarya, bek, kanat, kaleci ve stoper bölgesine de takviye planlıyor. Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon için planlarında stoperlerinden Szalai veya Kim Min-jae'yi yüksek bonservis ücretiyle başka bir takıma göndermek var. Fenerbahçe bu iki isimden birini göndererek transfere bütçe ayırmak istiyor. Sarı lacivertlilerin önümüzdeki sezon için stoper bölgesine takviye yapmasına kesin gözüyle bakılıyor. Afrika basınına göre Sarı lacivertliler, Le Havre forması giyen genç stoper Süleyman El Toure ile ilgileniyor. Fenerbahçe'nin genç oyuncu için Fransız ekibiyle ilk teması sağladığı ve görüşmelerin devam ettiği belirtildi. on dokuz yaşındaki oyuncu iki metre dört santimlik boyuyla dikkat çekiyor. Hava toplarındaki üstünlüğüyle dikkat çeken Toure geleceğin yıldızı olarak gösteriliyor. Geçen yıl Le Havre'nin A takımına yükselen Toure'nin güncel piyasa değeri ise bir milyon euro. Fenerbahçe'nin ilgilendiği genç yıldız bu sezon on yedi karşılaşmada forma giyerken gol ve asist üretemedi. Toure on yedi karşılaşmanın sekizinde ise ilk on birde görev aldı. Toure on yedi lig maçında dört sarı kart gördü, hiç oyundan atılmadı. Genç yetenek, altı kez Fransa U on dokuz takımında forma giyerken iki de asiste imza attı. Fenerbahçe'nin ilgilendiği yıldız oyuncuya Fransa Lig bir ekiplerinin de yakın ilgisi olduğu belirtildi. on sekizlik genç Viking'e Fenerbahçe kancası. Ali Koç'un başkanlığı sonrası yetenekli ve genç oyunculara ilgisi artan Fenerbahçe'nin radarına aldığı son isim, Williot Swedberg.
A Z Alkmaar'ın scout şefi Arthur Numan, on sekiz yaşındaki yıldız adayını Fenerbahçe'nin de takip ettiğini açıkladı. Numan yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı: Swedberg'i herkes izliyor. Hafta sonu İsveç'te Hammarby'nin maçındaydım. Benimle beraber Fenerbahçe, City ve Liverpool'un temsilcilerinin de tribünde olduğunu gördüm. Daha fazlası olduğuna da eminim, dedi. Hammarby'de forma giyen on sekiz yaşındaki ofansif orta saha, ligde bu sezon sekiz maça çıktı. Swedberg bu karşılaşmalarda beş gole imza attı. Swedberg'in geleceğinin çok parlak olduğu dile getiriliyor. Fenerbahçe, erken davranarak uygun bir rakama kadrosuna katmayı hedefliyor. Mesut Özil'in menajerinden flash açıklama. Fenerbahçe'deki geleceği soru işareti olan isimlerden biri olan Mesut Özil ile ilgili de menajerinden açıklama geldi. Özil'in menajeri Erkut Söğüt yaptığı açıklamada, herhangi bir değişiklik yok, Meksika'daki bir kulüpte hissesi var ama hiçbir şekilde Mesut'un oraya futbolcu olarak gitme gibi bir düşüncesi yok, M L S için de aynı şey geçerli, daha önce adı orayla geçmişti ama Mesut orayı tercih etmeyip Fenerbahçe'yi tercih etti, şu anda da düşüncesi değişmedi. İki taraf arasında yapılan bir anlaşmadır, iki taraf da sözleşmeye saygı duyacaktır. Mesut Fenerbahçe'ye uzun vadeli olarak geldi. Sözleşmeyi bir sene için yapmadık, şu anki durum tabii ki kimsenin istemediği bir durum. Önümüzdeki sezon Mesut'un Fenerbahçe ile devam edeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe, Mesut'un uzun vadeli bir projesiydi. Mesut bir olay yaşandığı için bir yerden gidecek bir futbolcu değil. İradesi Fenerbahçe'de kalmaktan yana. Hazırlık kampı başladığında takıma katılmak için her şeyi yapacaktır. Benim şüphem yok, Mesut takıma katılacaktır, dedi.